Merhaba arkadaşlar, Oyun Eserim kanalıma hoş geldiniz. Kaptan Tsubasa Dream Team'le yine karşınızdayım arkadaşlar. Misugi için bir kez daha deneyeceğiz. 152 DB oldum. Zaten demiştim 20 dB, 15 DB'sini paid olarak aldım diye. 132 miydik en son? Evet. 10 DB'de login bonus olarak geldi bugün. 5 DB günlük görevleri yaptım. Öyle geldi ve 5 DB'de şu missions kısmında, event kısmında hatırlarsanız eventler vardı. Orada da 15 lig maçını tamamlayınca hepsi tamamlanmış oldu. 5 DB de oradan geldi ve 20 DB daha geldi. 152 DB olduk. Deneyeceğim bakalım. Almanlar gelecek ama orada da zaten tüm steplere yetmeyeceği için ben yine Misugi için deneyeceğim. Bakalım çıkarabilecek miyiz? Kanalı beğeniyorsanız abone olmayı, videoları beğenmeyi, yorum yapmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Destekleriniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız arkadaşlar. Kartlar kısmında eşimin kanalı Ayfer'in Mutfağı kanalına abone olup destek olursanız çok mutlu olurum. Şimdiden abone olan tüm arkadaşlara teşekkür ediyorum. Çok az bir şey kaldı 1000 aboneye. Destekleriniz için sağ olun arkadaşlar. Evet, şimdi transferler kısmına girelim bakalım. Belki şey de atarım. Mikser transfer de atarım duruma göre. Haydi Jun gel artık. Jun Misugi. Jun Misugi son 15 saat kala, yani bir gün önce çekiyorum bu videoyu, saat 18:34 falan arkadaşlar şu sıralar. Evet. Bu sefer böyle yapalım. Direkt atmayalım. Haydi bakalım. Rafael de olur. Rafael de lazım bana. Bakalım bulabilecek miyiz? 3 artı 1 adım. Neticede 20 dB almışız ya. 20, 15 dB, 20 TL bayılmışız ama bu klab, aa. Abi sen nasıl bir şeysin klab ya? Neden böylesin ya? Neden böylesin abi ya? Haydi Jun. 2. Gel artık Jun. Gel artık. Gel artık. Rafael sen de gel, sen de olur. Ama seni ticketlardan da çıkarabiliriz. Belki ticketlar birikiyor bu arada. Yok ya, hiçbir şey çıkmıyor. Hiç fake. Fake'in kralı. Çıktı mı? Resimler geldi. Ama Roberto çıktı. Dönüştürmeyecek bence. Güzel bir fake yaptı klab bence.
Güzel bir fake yaptı. Dönüştürse güzel olur ama fake'ten geçilmiyorsun mübarek Club. Gerçekten iğrençsin ya. İğrençsin. 600 dB harcamış olacağız arkadaşlar. Ve hiçbir şey vermedi bunlar ya. Hiçbir şey. Hiçbir şey vermediler ya. Bir tane mi ne SSR dandik bir şey çıkmıştı hatırlarsanız. Toplamda 600 dB yani. Bir daha ben festlere falan atmam arkadaş. Bir daha festlere falan atmam ben festlere. Atmam festlere. Bir daha festlere atmam. Bu da fake. Bu kız çıkmasaydı fake'ti. Robert olsaydı fake'ti. Bir daha ne feste atacağım abi ya. Adımlıları atarım ya. Ne feste atacağım abi bir daha. Anca dupe veriyor duruyor. Al işte. Bendeki dupe. Bendeki dupe. Bunlara da hidden bond falan gelmedi. Bari elimde olmayan bir fest ver ya. Lan Rafael'i bile vermiyorsun ya. Nasıl bir şeysin sen ya? Free transfer atıyoruz ve bitiriyoruz arkadaşlar. Club'dan bir şey beklemiyorum zaten ya. Bir daha da festlere atmam. Adımlılar abi. Garanti. Adımlılara. Biriktir adımlılara at. Baksana. Biriktir adımlılara at. Bak hikaye.
皆さんお揃いのようだぜ。よし来い。
Hikaye. Hikaye. 600 dB boşa gitti böylelikle. 450 artı 150 dB. Yazıklar olsun sana Club be. Yazıklar olsun. Yazıklar olsun sana. Paid DB'lerin de 13'ü gitti. Abi de yeni data geldi diyor. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya. İşkence, yemin ediyorum sen oynamak işkence haline geldi ya. Gerçekten işkence ya. Bu kadar mı pay to win'e döner arkadaş bir oyun? Bu kadar mı döner ya? Yani video çekmesem hakikaten şu bilgisayarda atmak istemiyorum. Tablette, telefonda atmak istiyorum ya. Bir şey çıkmaz oldu ya. Bundan sonra da uzun süre festlere atmamı beklemeyin arkadaşlar. Niye feste atmıyorsun da demeyin. Görüyorsunuz çıkmıyor. Adımlıları atarım abi. Hem 68-69 team skill'i doldurmak adına hem de zaten bayağı bondlarla filan festler kadar olmasa da yakın oluyorlar yani. O yüzden bitti. Festler benim için uzun bir süre bitti yani.
クラブゲームス。キャプテン翼ドリームチーム。
Bitirdin Club. Fest olayını bitirdim ben de ya. Gerçekten bitirdin ya. Yazıklar olsun sana Club ya. Yazıklar olsun ya. Şu iki paid'i de atayım bari, atılabiliyor mu bilmiyorum. Şeyde atılmıyordur gerçi. Festlerde atılmıyor. Buraya da göte için de atmam yani o paid'i. Yok.
Neyse, burada biriksin. 5 de burada var. O da 10 olsun, öyle atarım. Mikser. Miksere atarım ama. Miksere atayım hadi. Mikserin daha 30 günü var bu arada. Ne klapmışsın be. Ne klapmışsın be. Hakikaten. Şurada ada göre sıralayalım. İsme göre sıralı gerçi. Evet. Yazıklar olsun sana klab. Yazıklar olsun. Yazıklar olsun. Gönder. Bunlara boundary break yapıp aslında 1 dB gerçi kazanacağın, o da her 10 şeyde bir yani. Elimde zaten bu var. Mavisini ver bari. Bari mavisini ver. Birinciyi attık. İkinciyi atalım. Şunda ne vardı? Kayma vardı herhalde. Evet. Geç. At gitsin. Vay arkadaş klab ya. Hiçbir şey vermiyorsun ya. Al işte. <laughs> Elimde olan eski Misugi'yi dupe olarak veriyor. Şaka mısın ya? Şaka mı yapıyorsun arkadaş? Dalga geçiyor resmen. Tosuncuk senin ne gereğin var ya Tosuncuk. Senin ne gereğin var Tosuncuk. Bu da var. Hep olan oyuncular geliyor. İlginçtir. Bugünkü mikserde.
Bir tane daha Fest Genzo'muz var bakın. Tı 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 tı. Gönder. Kim geldi?
フットサ ルで 鍛えた実力を見せてやる。
Ha, bu yeni. Bu yeni. Yani yeni derken eski metadaki yenilerden. Insight Master var. İyi, güzel. En azından elimde olmayan bir oyuncu. Futsal diyor lan. Yine aşağıya. Dördüncüyü mü atıyoruz? Haydi bakalım.
俺はただひたむきにここまでやってきたんだ。
Bak bunu Ishizaki ile beraber kadroya alabilsek bu da yardıma gelir. Maç yapabilirsen %30 da dolduruyor. Statları tackle, block, intercept fena değil. Dursun, güzel. Bir Urabe bulduk adam akıllı. Adam akıllı bir Urabe bulduk. Başka da atacağım kalmadı arkadaşlar. Aslında her türlü atılır da her oyuncudan en azından bir tane olsun diye atmıyorum. Yoksa atılır yani. Neyse, böyle dursun bakalım. Evet arkadaşlar, kısa bir video oldu ama yapacak bir şey yok. 150 dB daha attık. 600 dB toplamda ve elde var 0. Club böyle 2 dB ile baş başa kaldık. 2 paid dB ile. Onları da teker teker bir bir atarım artık. Gelen transferlerde yeniden biriktirmeye başlayacağız. Artık fest olayı benim için büyük oranda bitti yani. İleride yeniden yeni bir Genzo gelene kadar çok daha kuvvetli yeni metalarda atmayı düşünmüyorum açıkçası. Bakalım yine de. Daha çok stepleri atacağım. Takım skillini, İşte 69, 68, 69 oralara çekmeye çalışacağım. Şu an 65 çünkü. Zaten yeni metadaki oyuncular da şey olacak yani hani tabii ki Festler kadar olmaz ama ona yakın yine oluyorlar. Güçlü kuvvetli olabiliyorlar. Mavi Santana gibi işte mesela işte yeşil. Gerçi o DC Hyuga ama DC'leri de pek atmıyorum. Onları da çıkarmak zor. Artık garanti oynayacağım. Step'leri atacağım arkadaşlar biriktirip. Bakalım. Böyle diyorum ama bir sonraki ay Fest kim gelecek bakalım. Yine kafamızı da karıştırabilir. Videoyu burada bitiriyorum arkadaşlar. Oyun Eserim kanalımda Kaptan Tsubasa Dream Team tüm hızıyla devam ediyor. Her ne kadar son videolarda, transfer videolarında biraz can sıksa da Fest transferlerde. Kanalı beğeniyorsanız abone olmayı, videoları beğenmeyi, yorum yapmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Destekleriniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız arkadaşlar. Köşede kartlar kısmında eşimin kanalı Ayfer'in Mutfağı kanalına abone olup destek olursanız çok mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Abone olan arkadaşlar çok teşekkür ediyoruz bu arada. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.